Merhaba arkadaşlar, bu videoda Celestia'nın Light Node'u nasıl kurulur onu göstereceğim size. Light Node işlemlerin doğruluğunu sağlamak için blokların başlık bilgilerinin barındırılan düğümlere verilen isimdir. Bu şekilde bütün ağı depolamadıkları için çok daha düşük depolama alanına ve sistem gereksinimine ihtiyaç duyarlar. Biliyorsunuz validatör node'da belirli bir sistemin üzerinde olmalı ve de çalışabilirlik açısından belli bir depolama alanına sahip olmalıydı. Ama Light Node'da böyle bir gereklilik yok. Şimdi yükleme notlarına, yükleme işlemlerine geçeceğim. Celestia'da başka bir Türk mod olan Fatih'in, yani Conqueror olarak biliyorsunuz siz onu, onun hazırladığı rehber üzerinden küçük şeyler ekleyerek ben de bir kılavuz hazırladım. Birlikte biraz kafa yorduk, uğraştık ve de bir kılavuz çıkardık. Tabii ki Celestia'nın kendi orijinal kodlarından çıkarttık bunları. Daha sıralı ve de biraz daha anlatmaya çalıştık. Çünkü bazı noktalarda yapacağımız ek işlemler var. Bak biliyorsunuz GitHub'ta attım, tweet'te de belirtmiştim. Yıldız verme ve fork işlemleri var. Hem Fatih'in kılavuzu için hem de benim kılavuzum için star, yani yıldız verip fork işlemi yaparsanız çok iyi olur. Şimdi yükleme adımlarına geçelim. Öncelikle sistem gereksinimlerinden bahsedeyim. 2 GB RAM, tek işlemcisi olan bir sistemde ve de 5 GB SSD'si olan bir sistemde çalışabiliyor bu. Ancak bu kadar düşük olduğunda sisteme eşitlenmesi uzun sürebiliyor. Bunun bilgisini vereyim. Yani eninde sonunda eşitleniyor, çalışıyor ama mesela bir 5 dolarlıkla 15 dolarlık arasında sisteme eşitlenme arasında bayağı fark oluyor. Şimdi ilk önce buradaki güncelleme kodlarıyla yüklemeye başlayalım. Şuradan kopyaladım. Sağ tıkla yapıştırdım. Kurulum devam ederken yine şundan bahsedeyim. Herhangi bir ödül ya da ileride bir avantaj sağlamayacak bize. Aynı bundan önceki kurduğumuz Mamaki Validatör node gibi. Klavyenin üst tuşuna bastığımda şu ikinci kodu almamış. O yüzden satır satır giriyorum. Size de satır satır girmenizi tavsiye ediyorum. Bazen bu şekilde uzun yüklemeler olunca ikinci kodu yapıştırmıyor. Evet, bu yükleme de bitti. Şimdi burada Go yüklüyoruz. Go işleminde şurada tıklayarak bütün kodları aldık. Sağ tıklayıp yapıştırdığımızda sıralı bir şekilde yapıştırıyor. Yükleme kısa sürdüğü için burada herhangi bir eksik kod olmuyor ya da herhangi bir kodu atlamıyor. En son kodu bu şekilde yapıştırdığında biz de Enter'a basıp işlemi bitiriyoruz. Şimdi burada bir sonraki adımda Go versiyon yazdığımda Bu şekilde bir çıktı almalısınız. Gördüğünüz gibi aynı çıktıyı aldık. Şimdi Celestia Light Node'un dosyalarını indiriyoruz. Yine buradan kopyaladım. Sağ tıklayıp yapıştırdım. Buradaki yükleme işlemi VPS'inizin gücüne göre uzun sürebilir. Bilginiz olsun. Şimdi son koda geldik. Burada Make Install'a bastığımda uzun bir yükleme işlemi oluyor. Bu uzun yükleme işlemi neye göre değişiyor? Sisteminizin gücüne göre. Şimdi en başta belirttiğim şekilde düşük bir sistem seçerseniz buradaki yükleme bölümü uzun sürüyor. O yüzden garanti almak adına burayı siliyorsunuz. Tmux'ta yükleme yapıyorsunuz. Tmux'ta yükleme işlemi başlatmanızı tavsiye ederim. Çünkü öbür türlü işlem uzun sürdüğünde ve de PuTTY ile bağlantıyı kestiğinde, internetle bağlantısını kestiğinde biliyorsunuz ki işlem düşüyor ve de ilerlemeyi göstermiyor. O yüzden bu noktada eğer sisteminiz düşük bir sistemse Tmux kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tmux yazdım. Enter'ladım. Site kodunu getirip yapıştırdım. Ve de yüklemeyi başlattım. Evet, yükleme işlemi bitti. Şimdi yükleme işleminin tamamen olup olmadığını, tam olup olmadığını şu şekilde kontrol ediyoruz. Celestia versiyonu şuradan kopyaladık. Enter'a bastık. Bize verdiği çıktı da versiyon buradakiyle buranın aynı ve de şuradaki commit değerinin de yine olduğu gibi aynı olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi aynı ve de bu işlemi de bitirdik. Bundan sonra isterseniz Tmux'ta devam edebilirsiniz işlemlere. İsterseniz CTRL-VD yapıp tekrar normal ekrana dönebilirsiniz. Şuradan kaldığım yerden devam ediyorum. Init işlemini yapıyorum. Kopyaladım kodu. Sağ tıklayıp yapıştırdım. Ve de buradaki çıktıya benzer bir çıktı almanız lazım. Yani aynı çıktıyı almanız lazım. Tıkladım ve de gördüğünüz gibi aynı çıktıyı aldım. Şimdi bundan sonra burada da bir cüzdan oluşturacağız. Şimdi ilk önce cüzdan işleminde şu ilk satırdaki kodu alıyoruz. Sağ tıklayıp yapıştırdım. Ve şu anda bu işlemi yapıyor. Bittikten sonra ikinci satırdaki işlem kodu alıyorum. Bu şekilde aldım. Yapıştırdım ve de burada cüzdan adınız yazan bölümü şu şekilde siliyorum. Bu şekilde NakoTurk K olarak yaz. Lütfen siz de benim gibi buranın ismini değiştirin. Çünkü ileride bu cüzdanı farklı bir yere isim olarak yazacağız. O yüzden verdiğiniz ismi önemli. Şuradan Enter'a bastım. Enter'a bastığınızda bakın cüzdanın bilgilerini, burada yazdığı işte hem cüzdan adresini hem de kelimeleri bir yere mutlaka kopyalayıp yapıştırıp ve de saklıyorsunuz. Bunlar önemli. Evet, ben bilgilerimi aldım, bir yere yapıştırdım ve de şimdi kaldığım yerden devam ediyorum.
Burada cüzdan isminizi ve adresini öğrenmek için diyelim unuttunuz veya o anda öğrenmek istiyorsunuz. Bu kodu kullanıyorsunuz. Şöyle kopyaladım, yapıştırdım. Gördüğünüz gibi hem cüzdan ismim görünüyor hem de cüzdan adresim görünüyor. Kelimeleri tabii ki göstermiyor. Şimdi burada servis oluşturacağız çalıştırmak için. Şimdi bu servis kodunu bir yere yapıştırıyorsunuz ve şurada bakın şu cüzdan adınız bölümünü yukarıda verdiğiniz bunu silip yukarıda verdiğiniz cüzdan adını yazıyorsunuz. Ben de hemen düzenleyeyim. Metin belgesini düzenledikten sonra kodu hepsini komple kopyalayıp sağ tıklayıp yapıştırıyorsunuz ve de ekran bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi benim burası NakoTurk K. Burada ekrana sığmadığı için alt satıra geçmiş. Size böyle tam gözükecektir. NakoTurk K olarak burada görünüyor. Sizin de kendi isminiz bu şekilde görünmeli. Bundan sonra enter'lıyorsunuz ve de servisi oluşturmuş oluyoruz. Şimdi node'u başlatacağız. Şimdi buradaki kodu tek satır şekilde kopyalıyorsunuz. Sağ tıklayıp yapıştırıp enter'ladığınızda bakın direkt başlattı. Sorunsuz bir şekilde başlattı ve de loglar akmaya başladı. Şimdi bakın şurada height kısmı var, görüyorsunuz. Bu yüksekliğiniz, yani sizin node'unuzun bloğu. Burada yavaş yavaş node'unuzun kuvvetine göre, yani VPS'inizin gücüne göre hızlı da akabilir, yavaş da akabilir ama eninde sonunda sisteme eşitleniyor. Eğer 5 dolarlık bir sistemde kurarsanız bu sisteme eşitlenme bir günü de geçebilir. Bilginiz olsun. Evet, gördüğünüz gibi başladı şu anda. 1000, 1100, 1200 bu şekilde yükselecek ve de geleceği değeri size hemen güncel olarak söyleyeyim. Tabii siz girdiğinizde farklı görünecek. Şurada Explorer'dan şuna tıklayıp açıyorum. Biliyorsunuz bu yeni güncel bir Explorer. 215.257 şu anda. Yani şuradaki benim şu an 1700'lerde olan değerim 215.257'ye geldiğinde işlemlere devam edeceğim. Tabii bu uzun bir süre alacak. Bittikten sonra ben yine işlemlere devam edeceğim. Şimdi bu işlem devam ederken şurada bir sonraki işlemimiz olan node'la alakalı olmayan token alma işlemini göstereceğim. Bunu zaten önceden kurulum yaptıysanız biliyorsunuz ama ben yine burada göstereyim. Şimdi şurada Celestia'nın Discord adresine gidip Faucet bölümünü açıyorsunuz. Açtığınızda sayfada bu şekilde Node Operators bölümünün altında Mamaki Faucet var. Buraya cüzdan adresinizi yapıştırdınız. Başına da şuradaki request'i getirip şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Bir boşluk bırakıyorsunuz ve de enter'lıyorsunuz. Enter'ladığınızda eğer önceden aldıysanız tabi haftada bir alınıyor bu, biliyorsunuz. Beklemeniz lazım. Ya da bir cüzdanınızdan varsa bu cüzdana direkt gönderme komutuyla atabilirsiniz. Benim şu an işlem gönderilmiş görünüyor. Hemen şu cüzdanı şuradan kopyalıyorum.
Kopyaladıktan sonra isterseniz Mintscan'de, isterseniz Nodes Guru'nun Explorer'ında görüntüleyebilirsiniz. Şurada şu an göstermedi. Ben o yüzden Nodes Guru'nunkine geldim. Şurada arama yerine cüzdan adresimi yapıştırdım. Ve de bakın cüzdan adresime 10 adet geldiğini gördüm ve de faucet alma işlemini de bu şekilde tamamlamış oldum. Daha sonra ise senkronizasyonun bitmesini bekliyoruz. Sonraki işlemler ise bittikten sonra devam edeceğiz. Şu anda zaten 7K'yı geçmiş durumda. Dediğim gibi VPS'inizin durumuna göre senkronizasyon süresi uzayabilir, kısalabilir. Bu şekilde kontrol ederek sisteme eşitlenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sisteme eşitlenmesi bitti. Sisteme eşitlendikten sonra bu şekilde bir log ekranı akmaya başlıyor. Bazı hatalar, errorlar görebilirsiniz. Bunlar normal. Onun dışında farklı, bakın şurada da farklı bloklardan aldığı hash'leri gösteriyor. Bu artık normal şekilde ilerlediğinin bir göstergesi. Şimdi burada CTRL C'ye basarak logları durdurduk. Ondan sonra burada ilk önce bakiyemizi sorgulayalım. Biliyorsunuz cüzdan işlemi yapmıştık ve token almıştık. Şöyle sağ tıkladım, yapıştırdım. Buradaki eğer hiçbir ayar yapmadan kurulum yaptıysanız portlarınız bu şekildedir. Eğer değiştirdiyseniz burayı da ona göre düzenlemeniz gerekiyor. Şimdi burada Enter'a bastınız. Evet, ilkinde şöyle bir uyarı verdi. Ancak ikinci defa sorguladığımda cüzdanımdaki miktarı olduğu gibi gösterdi. Şimdi burada bir sıkıntı yok. Şimdi şu kodu deneyeceğiz. Bu kod herhangi bir bloktan bilgi almak istediğimizde bu kodu çalıştırıp oradan sıralı bilgi alabiliyoruz. Şimdi bunu kopyaladım. Bunu Tmux'un dışında çalıştıracağım. Çünkü belli bir yükseklikten sonrasını göstermiyor logların. Şimdi şurayı değiştirelim ve 10. bloktaki bilgiyi alalım. Bakın bu şekilde sıralı bir şekilde bize bütün bilgileri, hash'leri gösterdi. Siz de bu şekilde deneyerek bilgi almak istediğiniz bloğun numarasını girerek işlemi yapabilirsiniz. Şimdi burada bizim asıl yapmak istediğimiz işlem olan Pay for Data işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi buradaki hazır kodu girerek işlemi deneyelim, bakalım olacak mı? Sağ tıklayıp yapıştırdım. Enter'ladığımda bakın bu şekilde bir bize uyarı çıkardı. Şu an bunu kabul etmedi. Bu önceden yapıldığı için veya rastgele bir değerle yapıldığı için. Peki biz nasıl değer üreteceğiz? Siz de ayrıca bu değer verebilir. Ben akşam denediğimde bu şekilde değer vermişti. Daha sonradan şu anda değer vermiyor. Peki siz kendi değerinizi nasıl oluşturabilirsiniz? Onunla da ilgili işlemi şu şekilde yapıyoruz. Şu siteye girdik.
Şöyle bir sayfa açılıyor bizde. Şimdi şurada 17. satırda seed'in şurada karşılığında şurada bir nokta bırakarak buraya 0 ile 1'den oluşan haneli bir değer oluşturuyoruz. Şimdi ben rastgele o değeri veriyorum, 16 haneli. Evet, buna benzer bir değer oluşturduktan sonra 16 haneli burada sağ üst taraftan Run'a basıyorsunuz ve de size bu şekilde namespace ID ve de burada message bölümü çıkarıyor. Şimdi bunu nereye yazacaksınız? Şimdi şuradaki şu kodu alıyorsunuz ve de buraya ilk çıkan namespace ID'yi yazıyorsunuz. Bunu silip ikinci data kısmına da o ikinci satırdaki değeri yazıyorsunuz. Şimdi ben onları yazıp düzenleyeceğim. Evet arkadaşlar, metin belgesinde düzenleyip yapıştırdım. Gördüğünüz gibi buradaki değeri burayla eşit. Burası da şu datanın içerisindeki tırnak içerisinde olan değerin yerine yazdım. Siz de bu tırnak içerisine yazmaya dikkat edin, yoksa hata verir. Şimdi verdiğimiz değer çok değişik ve de sorun çıkarabilecek bir değer değilse direkt bize sonuç verecek. Şimdi burada enter'ladım. Şimdi burada belirli bir süre geçmesi lazım. Bakın gördüğünüz gibi az önceki gibi hemen bize bir hata çıkarmadı. Şu anda işlemi gerçekleştiriyor. Burada biraz bekletebilir. 1 dakika, 2 dakika, 30 saniye. Bu işlemin bitmesini bekleyin. Zaten sıralı bir şekilde biraz sonra çıkaracak. Hep birlikte göreceğiz. Yaklaşık 20 saniye sonra bana bu şekilde sıralı satırlar çıkardı. Şimdi burada en üste geliyorum. Hangi blokta çıkardığını görmem lazım. Bakın 216.239. Bana çıkardığı değer bu. Yani blok bu. O blokta işlemi. Bu girdiğim değerlerin karşılığını o blokta çıkardı ve de hash olarak bunu verdi. Şimdi Pay for Data işlemimizi Explorer'dan kontrol edeceğiz. Şunu kopyalıyorum. Ondan sonra Explorer'a geldim. Şurada sağ üstte bastım. Şu an ekran yarım olduğu için bu şekilde görünüyor. Siz tam olarak açtığınızda direkt arama yeri çıkacaktır. Şunu bastım. Şuraya yapıştırdım. Enter'ladım ve de gördüğünüz gibi Pay for Data işlemin başarılı bir şekilde gerçekleşmiş. Şurada sol altta Pay for Data'ya tıkladığınızda gördüğünüz gibi benim bu cüzdan adresimdi. Ve de cüzdan adresimin üzerinden işlemin yapıldığını bana gösteriyor. Yani onaylanmış, başarıyla geçmiş işlem. Şimdi bu Pay for Data işleminin kodunu Tmux'ta girmeyin. Çünkü Tmux'ta girdiğinizde belirli satırları göstermiyor. O yüzden lütfen Tmux'a çıkın. Tmux'tan çıkın. Yani zaten Tmux'u niye kullandığımı anlatmıştım başta. Çok kısa bir yükleme işlemi için. Hatta eğer sisteminiz iyi ise Tmux kullanmanıza da gerek yoktu. Pay for Data'nın ilk işlemini tamamladık. Şimdi gelip bakalım buradan. Öncesinde şunu göstereyim. Gördüğünüz gibi burada eğer çok değişik değerler girerseniz ve de onun karşılığını bulamazsa buna benzer hatalar veya sonuçsuz TX'ler çıkaracaktır. Yani bunun bilgisi olsun. Yani buradaki değeri değiştirmeniz gerekiyor. Burası 16 hane. Uygun bir değer bulana kadar devam edin. Şimdi burada buna benzer işlemimizi aldık. Şimdi aşağıya iniyoruz.
Şimdi burada şu işlemde şu çıktıyı almaya çalışalım. Şunu yine kopyalayacağım. Şu kısma namespace ID'mi, şuraya da bana verdiği blok numarasını yazacağım. Onu da hemen düzenleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi kodu bu şekilde düzenledim. Benim girdiğim değerle, hatta şöyle göstereyim. Namespace ID'm F ile başlıyor, D ile bitiyor. Şuradaki yere onu yerleştirdim. Buraya da 216, 219 bana burada verdiği değerdi, blok değeriydi, onu girdim. Ve de bunu enterlıyorum. Ve bu da biraz bizi bekletecek. Hatta bu daha uzun da bekletebilir. Şimdi sonuç vermesini bekleyelim. Burada bir örneğini yazmıştık. Şöyle en altta buna benzer bir çıktı vermesi lazım. Şimdi biraz bekletecek bizi bu. En son başlattığımız işlem biraz vakit alınca ben de onu CTRL-C ile durdurup Tmux üzerinde başlattım. Çünkü biliyorsunuz belli bir süre sonra bağlantıyı koparma ve işlemin yarıda kalma ihtimali var. Bunun bu kadar uzun sürmemesi gerekiyordu. Ancak şu anda durum böyle uzun sürüyor. O yüzden size de tavsiyem bir Tmux ekranı açıp bu kodu orada çalıştırın. Bakın kod 1 saat 10 dakikada cevabı getirebildi. Yani sizde de böyle olabilir ya da daha da kısalabilir, daha da uzayabilir. O yüzden Tmux ekranında bunu çalıştırın. Tmux'un nasıl kullanıldığı ilgili kodları da zaten kılavuza ekleyeceğim. Kılavuza tıkladığınızda göreceksiniz. Gördüğünüz gibi sonuç olarak buradakine benzer bir sonuçta biz elde etmiş olduk. Yapacağımız işlemler bu kadardı. Light Node çalışmaya devam ediyor. Tekrar Pay for Data işlemi göndermek isterseniz yine aynı işlemleri yapacaksınız. Tekrar söylüyorum, bunun herhangi bir avantajı olmayacak. Bu node kurmanın, kurmak zorunlu değil. Sadece kurmak isteyen arkadaşlar olduğu için, talep olduğu için bu şekilde bir kılavuz ve video hazırlamak istedik. Yapacağımız işlemler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.